Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda kabul edilen altmış maddenin Meclis Genel Kurulu'na gelmesi sürecinde en kritik viraj dönülüyor. AK Parti beklenen adımı attı. C H P de adıma olumlu karşılık verdi. İki parti kurmayları çarşamba günü bir araya geliyor.
Teklif AK Parti'den geldi, C H P o teklife yeşil ışık yaktı. İki partinin grup başkan vekilleri çarşamba günü saat on bir otuzda Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda kabul edilen altmış maddeyi görüşmek için bir araya geliyor.
Sayın Nurettin Canikli e, beni aradı. Bu konuyu görüşmek üzere gelmek istediklerini söylediler. Biz de çarşamba günü saat on bir otuzda Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç grup başkan vekili olarak kendilerini beklediğimizi e, bildirdik.
N T V yayınına katılan C H P Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi, AK Parti'nin randevu talebine olumlu yanıt verdiklerini söyledi. Ancak C H P tüm partilerle uzlaşılmasını istiyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal da C H P ile uzlaşılması halinde diğer partilerin de kapısını çalacaklarını söyledi.
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi ile bir araya geleceğiz. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi ile bir mutabakat oluşturabilirsek diğer siyasi partilerle de Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte bir mutabakat arayışı içerisine gireceğiz.
M H P ise altmış maddenin meclise getirilmesine karşı.
elli dokuz maddenin geçmesiyle e, milli iradeyi yansıtmayacağını ve komisyonun da bir işlevinin kalmayacağını düşünüyoruz.
Çarşamba günü mecliste bir başka önemli görüşme daha var. Cemil Çiçek, iç tüzüğü görüşmek üzere dört siyasi partinin grup başkan vekiliyle kahvaltıda bir araya gelecek. Peki başörtülü